Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Phuket'teydim. Bugün Phuket'ten uçağa atladım. Bangkok'a geri geldim. Sukhumvit'e. Ve Sukhumvit'te bu sefer bir otel tuttum. Bu sefer ultra lüks bir otel. Bunu sizin de görmenizi istiyorum. Eğer buraya gelirseniz yine böyle bir otel tercih etmek isterseniz bu şekilde lüks bir otelde tercih edebilirsiniz. Tabii ki tamamen size kalmış. Şimdi size bu otel odasını da göstermek istiyorum. Girer girmez solda sizi böyle bir mutfak karşılıyor arkadaşlar. Güzel bir mutfak. Mikrodalga fırını. Buzdolabı var. Daha buzdolabını hiç açmadım. Birlikte açalım. Gördüğünüz gibi şöyle derin dondurucusu var. Oo, içine güzel. Bak biraları koymuşlar. Kola koymuşlar. Buraya da bira koymuşlar. İşte Heineken. Güzel. Sonra burada da biralar, bir şeyler var. Burada cips var, fıstık var. Suları koymuşlar. Gayet güzel. Bu şekilde kapımızı kapatalım. Sonra içeriye girdiğimizde şöyle köşe bir koltuk sizi karşılıyor. Şurada kocaman bir televizyon bizi karşılıyor. Burada oturup isterseniz yemeğinizi, her şeyinizi burada yiyebilirsiniz. Şuraya şöyle çalışma masası gibi bir şey koymuşlar. Şurada böyle bir dolap var. Burada da bir sürgülü bir dolap var arkadaşlar ve burada aynı zamanda bir kasa var. Şifreli bir kasa. İsterseniz değerli eşyalarınızı, paranızı, cüzdanınızı, pasaportunuzu buraya koyabilirsiniz. Diğer tarafa bakalım. Burada da bornozunuz var. Terlikleriniz var. Ütü masası var. Şemsiye kadar koymuşlar arkadaşlar. Girişi şu şekilde kartlı oluyor. Kart veriyorlar size. Bu şekilde. Mutfakta üst tarafta böyle dolaplar var. Burada bardaklar var. Her türlü ihtiyacınızı karşılayacak. Aynı şekilde burada tabak, çanak, her şey var. Gayet güzel. Burada var. Burada da bir dolap. Evet. Bu şekilde burası. Şurada da şöyle bir çalışma masası var. Oturup burada işlerinizi yapmanız için. Ve yatağı, kocaman bir yatağı var arkadaşlar. Burada da şöyle aynalı bir dolap var. Bakalım bunun içinde ne var. Bir görelim.
Açtık. Evet, böyle boş bir dolap arkadaşlar. Artık içine ne koymak isterseniz şekil ve <clears throat> burada da tuvaleti var. Tuvaletine bakalım mı arkadaşlar? Çok merak ettim. Oo arkadaşlar, burada böyle, evet, içine bu şekilde suyunu doldur. Şurada da şampuanlar var. Köpürtürsünüz. Köpürterek köpürterek burada yatarsınız. 10 numara. Burada küveti var. Ve burada da gördüğünüz gibi gerekli kitler var. Ayrıca burada da bir duşu var. Hem duşu hem küveti var. Ve bu şekilde aynadan şöyle beni de bir görün arkadaşlar. Selam. <laughs> Evet, gerçekten güzel. 10 numara 5 yıldız. Şuradan da manzarası nasılmış ona da bakalım. Oo arkadaşlar. Havuzumuzu görün lütfen. Çok güzel bir havuzu da var. Evet. Harika. Gerçekten güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz burayı tercih edebilirsiniz. Otelin adını da şu şekilde göstereyim size. Legacy Suite Hotel. Buraya gelebilirsiniz. Çok güzel. Evet. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bu gece burada kalacağım. Rahat rahat uykumu çekeyim. İşlerimi halledeyim. Laptopumu masama koyayım. Devam edeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgiyle kalın. Seviliyorsunuz.